Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Kaldığımız yerden Pokemon Emerald version'a devam edeceğiz. Evet, yeni bir karar aldım. Artık haftada kaç ya? Sanırım 4 gün video gelecek haftada. Şimdi bir gün Unreal'a video atacağım. Evet, şimdi bakalım benim Pokemon'larım durumu nasıl? Şapşik, civciv. Durumları iyileştirmemiz gerek. Evet. Evet. Lay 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 lom lay. Tamam. Tamam. Buna da varım. Okey. Tun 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 tun. Geçen bölüm en son ne yapmıştık? En son olarak yok, burada bizimle savaşmaz. Ve başlıyor. Geçen bölüm biz en son bir Wingull yakalamıştık. Wingull artık nasıl okursanız. Onun ismini de Şapşik koymuştuk. Bakalım ne tür Pokemon'um var. Evet, Poochyena. O zaman Civciv'in en önde olması güzel bir şey. Ya da aslında acaba... Yok be, Şapşik dayanamaz. Şapşik 2 level. Daha ben onun level'ını kasacağım. Okey. Tamam, güzel, güzel. Biraz Pokemon'lardan level kasalım. Uuu, bir Lotad. Yok ama gerekli. Zaten Lotad gibi çok iyi Pokemon'umuz var. Su çimeni olmasa da uçuş ve su türü bir Pokemon'umuz var.
O da Şapşik. Şimdi start'a basalım. Pokemon. Pokemon'dan Şapşik. Yanlış yer. Heh. Switch. Öf be. Hı. Şimdi hani nereden geç? Hadi buradan geçelim. Hadi. Buradan geçsek ne olur ki yani? Hem iyi bir XP kasarız Şapşik için. Biz daha önce hiç Şapşik'le savaşmamıştık. O yüzden Water Gun'ı var. Güzel, güzel bir saldırı. Yani ilk salon liderinde çok etkili. Burada hızlandıracağım. Burada iki Pokemon da bize çok gerekli olacak. İlk salon liderinde. Şapşik'in Water Gun'ı, Civciv'in Ember'ı. Ember ne kadar da ateş türü olsa da yine de Ember'la güzel vurabiliriz. Yani. Ve Ember işte istediğim saldırı. Hadi Ember'ımızı deneyelim. Shift. Ember. Güzel. It's super effective. Savaşsak mı? XP için. Şapşik'in level'ını yükseltmek için. Şapşik zaten 5 level olsun. Ben ona çaresine bakarım. Hem zaten yakında çok gerekli bir saldırı gelecek. Item gelecek. Hı hı. No. Yok. Bu aslında çıkarabilirmişim. Evet, evet. Peki, zaten orada bir şey yok gerekli. Pecha Berry. İki Pecha Berry. İki Oran Berry. Hemen alalım. Ah.
Hayır, ben elimin ayarını. Savaşacak kadar değil ama birkaç saldırı yapacak kadar güçlendi. Eğer şanslıysa tabii ki de. Srumish. Bunu göze alacağım. Aa, acaba neden bu şapşikte kalmış? Ben böyle bir şey yapmadım ben. Tabii ki de gidip Torchic seçtim. Tabii ki de mantıklı düşünen bir insanın yapacağı şekilde gittim ve Torchic seçtim ama nedense elimin ayarı yüzünden bir şeyler oldu ve No'ya bastım. Evet, evet. Buraya girelim. Yani <coughs> tıkandım. <coughs> Heh. Yok yok, orada hiç Pokemon çıkmasın bize. Hemen girelim. Ve de alalım. Bir saniye, şu titreşimi kapatabilir miyim yani? Evet, yaptım sonunda. Titreşimi kapattım. Mesela bir tuşa bastığımda artık titreşim yok. Acaba repel var mıdır? Oo, repel var. Escape rope da alalım. Tabii tabii tabii. Escape. Yani şimdi. Zaten yakında bize gerekli olacak bir item. Alalım alalım alalım. Bize ne zararı var ki? En fazla birkaç bin dolar kaybettim, o kadar. Poke dolar. Yani. Şimdi acaba eğer evin önünde bir tabela görürseniz bu oyunda kesinlikle o eve girin. Çünkü o evde bir şey vardır. Hey merhaba, sana bu şey. Bunu göstereceğim, evet. Tamam. Bizi cime getirdi. Ve bu cim kimin? Babamızın. Dad. Tamam. Acaba artık oyunu 2x'te mi oynasak? Güzel güzel, artık 2x'te oynayalım çünkü hem daha iyi falan. Çok daha hızlı akıp geçecek oyun. Mesela belki de yarım saat sürecek bir şeyi 15 dakikada yapabileceğiz. Yani iki katına çıkaracak çünkü hızı. Ama bu tabii ki de bana bağlı.
Evet. Voli geldi ve dedi ki ben Pokemon yakalamak istiyorum ama ben bunu kendi başıma yapardım ama benim bir Pokemon'um yok ve babam ona 7 level ya da 8 level bir Zigzagoon verdi. Ben Geralt bayağı iyi Pokemon yani. Bir Pokemon olarak evet işte <laughs> 7 level. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Wow. It is amazing. O Zigzagoon'u ben alabilir miyim? Evet. Tamam, git başka eğitmenlerle karşılaş. Sonra Pokemon Gym liderleriyle karşılaş. Sonra da benimle karşılaş. Sanırım Elit Dörtlü'den bir tanesiydi. Heh. Ama ben zaten level kasacağım. Savaş benimle. Ama neden benimle savaşmıyorsun? Uuu, bir Marill. Aslında Wingull yerine bunu da şey edebilirdim, yakalayabilirdim ama yani olabilir. Başka bir Pokemon olur. Çok da yani fark etmez. Şimdi yok. Ha, Pokemon Civciv. Switch. Shift. Evet. Defense Curl kullandı. Ben de Screech yaptım. Onun çok azıcık bir canını götürdüm. Yine Screech. Az. Screech ve az. Screech ve az. Tamam. Ama yine de öldürmeye yetti. Yani fainted yapmaya.
Geldiğim gibi bir etmen. Adım atalı 2 saniye oldu. 2 saniye. İşte Şapşik artık 5 level ve kendi kendine diğer Pokemon'larla karşılaşabilir, savaşabilir. Bunun kazandığı 7 dedim bak. 3. Maç. Yok yok, değiştirmeyeceğim. Ya değiştirse miydim acaba? Keşke okusaydım. Ama olsun, belki yenebilirim. Kim bilir? Belki yenerim. Yine ve son hamlem. Oh be, oh be. Tamam, bayağı XP verdi ha. Hemen şununla bir karşılaşalım. 9 level. Magikarp'ların zarar veren bir saldırısı yok. O yüzden de benim için hiçbir sorun yok. İleride ben de bir Magikarp yakalarım belki. Belki ama. Öbür maç kesinlikle ama kesinlikle Şapşi'yi kullanmayacağım. Sonunda Süper Sonic. Oh be, ferahladım ha. Sonunda Water Gun harici bir saldırı yapabilirim. Mr. Britney's Cottage. Cottage. Beriler hemen alalım. En çok korktuğum liderlerden bir tanesinden. Emerald'ı ilk oynadığımda of. Ne kötüydü be. Yani korktuğum liderlerden bir tanesiydi. Ama Attacks Missed olmasın. Olmasın dedim, olmasın. Civciv. Yen oğlum.
Oo, Water Gun iyi vuruyormuş ha. Güzel güzel, ben Water Gun'ı kullanırım o zaman Poochyena'lara karşı. Yani keşke Super Sonic'i de kullanabilsem. Ama nerede bende o şans? Ay vallahi daraldım artık, bu sefer geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Onunla hiç karşılaşasım yok. Silcoon. Ama Şapşik gerçekten de bana çok gerekli bir Pokemon. Ana ha. Dedim dondu mu? Çünkü hem şimdiki salon liderinde hem de ikinci salon liderinde baş Pokemon'lardan bir tanesi olarak oynayacak. Ama üçüncü salonda en geriye atacağım. O salon için birkaç Pokemon yakalayacağım ama. Hatta bırak birkaçı, bayağı Pokemon yakalayacağım. Full takım gideceğim oraya. Ama Double Kick yani oyunu bayağı bir kurtarabilir. Ama o da ilk Pokemon'una bağlı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama yaklaşık bir 5 saat falan sonra. Evet. Yani eğer bir şey anlatırken yarıda kaldıysam maalesef bunu bilemem. Çünkü yani 5 saat geçmiş üstünden. Civciv çok. Tickle mı? Tickle. Sen kimsin? Okey. Burada mı kalmışız? Yok, bunları almıştık. Buradan geçince unuttum. Tamam, ben bu savaşı yapıp geleceğim. Evet, yaptım ve geldim. Üstüne üstlük burada bir Poochyena'ya rastladım. Ve bir Paralyze Heal aldım. Ya bunları vaktim yok benim. Maalesef kaçacağım.
Şuralardan şöyle uzun uzun. Aa işte bak, bu önemli bir savaş. Maç. Sanırım ilk salon liderimiz 3. maça kalacak. Kolaymış ha. Hadi be. O kadar vuracağını düşünemedim. O zaten mantıken o kadar vurmaması gerek. O kadar nasıl vurabilir ki o kadar? Uuu, 105 XP. Gerçekten de güçlü. Wow, bir Great Ball verdi. Ve neredeyse 20 dakika oldu. Dön. Ana. Yetmez demiş ki. Ha bak aşağıda kesin bir item var. Evet ve civciv 12 level oldu. Slakoth. Yakalasam mı? Yok, yakalamayacağım. Zaten pek de bir işime yaramaz bence. Ama yarayabilir de belki. Nasıl, ben hemen bu savaşı yapıp geleceğim. Evet, bonus olarak birazcık daha ilerledim. O savaşı yaptıktan sonra ve 13 level bir civcivimiz oldu. Eater. Eater iyidir. Yani ama şimdi kullanmam pek. Oralar için kat gerekli. İşte bu bize bir TM verecek. O TM'de Bullet Seed. Ama maalesef ki eğitebileceğimiz Pokemon'umuz yok. Evet, güzel. Güzel. Hadi ha. Bak şimdi burada eğitmenler olacak. Şöyle. Oh. Aa, bunlardan kaçış yok.
What the... He, iki Pokemon'um yok diye. E güzelmiş lan, hem de çok iyi. E şimdi burada ne olacağını pek hatırlamasam da şu kesin eğitmendir. Evet. Şuralarını. Chesto Berry verdi o bize. Tamam. Burada bir item var. Aldık bu item'ı. Ve sonunda Rootsburg şehri miydi neydi? Evet ve burada kapanışımızı yapalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.